İsmim Nazlı. Tam kapanma süreci bana çok mantıklı gelmiyor. Mutluyum. Havayı teneffüs etmek yani ruhen bize şey geldi ya artık, yani özgürlüğün önemini daha da anladık. Ya kapan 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 nereye kadar?
Adım Ali Biçer. Biraz zor oldu. Diğer kapanma sürecinden daha sıkıntılı geçti. Çünkü bunun nedeni adım sonrasını göremiyoruz. Ne olacak acaba? Sezon ne olacak? Mekanlar açılacak mı? Ne yapacağız? Onunla ilgili herhangi bir bilgimiz yok. O yüzden biraz sıkıntılı geçti. İyi olur. Bütün işletmeciler için, Türk halkı için güzel günler bizi bekliyordur inşallah.
Valla benim için aynı. Ben evde mutluydum. <laughs> O yüzden farklı bir şey yok. Mutluydum ama bence yanlış zamanda kapanma oldu.
Nasıl olmalıydı?
Yani bence daha kışın olmalıydı. Çünkü şu an turizm mevsimi. Ve hani bu etkiliyor her yeri.
Evdeydim. LOL oynadım tüm gün. <laughs> Valla zaten ilk gün direkt bu yazdı çıkalım mı diye 11'de dışarı çıkalım mı diye. Sonra böyle bir grup topladık.
Açılması güzel oldu. Çok sıkılmıştık evde.
Mutluyum. Şu an kırtasiyeye gidiyorum. Bir şey alacağım. Bahçemizde kediler var. Kedilerle oynadım. Evde vakit geçirdim. Tablete baktım. <laughs> Oyuncaklarımla oynadım.
Yani evde durmaktan kat kat iyi tabii. Nefes alabiliyoruz.
İstanbul'dan mı geldin?
Evet, İstanbul'dan geldim.
Nasıl Bodrum şu an?
Çok sıcak ve kalabalık, onun dışında çok güzel.
Ben evde durduğum süre zarfı içerisinde çok mutsuzdum. Çok büyük sıkıntılar yaşadım. Evet. Yani çok sıkıldım arkadaşlar, anlatabiliyor muyum? Hani göbek mebek, hani bütün metabolizmayı kaybediyorsunuz o şeyi. O kötü oldu. Bir de para kazanamadık abi. İşte iş yerleri kapalı hala. Bizim iş yerlerimiz ayın 1'ine kadar kapalı biliyorsun. Ondan dolayı pek de hoş değildik yani. Ama şu anda mutluyuz. Bak kendimizi sokağa attık. Kardeşimle canlıyız. Dışarıdayız, heyecanlıyız.
Açıkçası bazı duygularla vedalaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü parti devam etmeli.
Aynen.
1 Haziran'dan sonra da yeni kademeli kontrollü <laughs> normalleşmeye döndüğümüze göre bakalım.
Bakalım.
Güzellikler bizi bekliyor diye düşünüyoruz.
Tabii.
Ben Hüseyin Yeter Şakar. Vallahi herkesin değerlendirdiği gibi deydik. Ben evde malum işte okuma, yazma.
Aldı insanlar, hepimiz bunu aldık, çoluk çocuk herkes bunu aldı. Zaten diğer ülkelerde de açıldı. Onların bağışıklığının kazanabilmesi için bu sürecin artık bu kadar sıkı bir şekilde olmadan yürütülmesi gerekiyor artık. Hani güzel geçecek gibi. Yani kimse takılmıyor aslında. Hani devletin kurallarına uymak zorunda kaldığımız için, uyduğumuz için herkes içeride. Ama şahsi olarak hani kendi fikirlerine kalsa herkes iner bence, çıkar yani dışarı.